Oto World kanalından merhaba. Bugün iki bin yirmi bir yılında otomatik vites nasıl alınır? Otomatik vites almak mı mantıklı yoksa manuel vites almak mı mantıklı? Buna bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında birçok sürücü otomatik vites ehliyeti için başvuru almakta, direksiyon eğitimini otomatik vitesli araçla vermekte ve adaylar direksiyon sınavlarına otomatik vitesli araçla girmektedir. Sınav ücretleri manuel vitesle tamamıyla aynıdır arkadaşlar. Eskiden direksiyon sınavına giren adaylar direksiyon sınavında manuel vitesli araç kullanmak zorundaydı. Yani buna bir alternatif yoktu. Kimi adaylar sınavda çok zorlanmaktaydı. Sürücü adayları direksiyon sınavında başarılı olup manuel vitesli ehliyeti aldıktan sonra isterlerse otomatik vitesli araç kullanabiliyorlardı. Ama şimdiki düzenlemeyle arkadaşlar artık kişiler isterse otomatik vites, isterse manuel vites ehliyet alabilirler. Manuel vites ehliyet almak mı mantıklı yoksa otomatik vites ehliyet almak mı mantıklı arkadaşlar? Arkadaşlar bu birçok sürücünün merak ettiği bir soru. En çok tereddüt ettiği konulardan biri manuel vites ehliyet mi yoksa otomatik vites ehliyet almak mı? Manuel ehliyet otomatik sürebilir mi? Sizler eğer manuel vites ehliyeti alırsanız arkadaşlar hem otomatik hem de manuel vites araç kullanabilirsiniz. Manuel vitesin böyle bir avantajı var. Otomatik vites ehliyeti alan manuel kullanabilir mi? Arkadaşlar otomatik vites alan bir kişi manuel ehliyet kullanamaz. Otomatik vites ehliyetin de tek dezavantajı da budur arkadaşlar. Arkadaşlar sizin yapmanız gereken kendinize şu soruyu sorun. Ömrüm boyunca hep otomatik vitesli araç kullanabilir miyim? Eğer cevabınız evetse otomatik vites ehliyet için başvuru yapabilirsiniz. Çünkü bu arkadaşlar kişiden kişiye değişebilir. Benim söylememle olmaz arkadaşlar. Siz kendiniz tartacaksınız. Bakacaksınız ben onu kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım? Trafiğe çıktığımda hangisiyle rahat edebilirim? Hangisiyle daha konforlu bir sürüş yapabilirim? Bunları kendinize soracaksınız arkadaşlar. Otomatik vites ehliyet aldım. Peki daha sonra bu otomatik vitesi manuel ehliyete çevirebilir miyim? Arkadaşlar evet, istediğiniz zaman otomatik vites ehliyeti manuel vites ehliyete çevirebilirsiniz. Sürücü belgesinde sadece otomatik şanzımanlı araç kullanabileceği belirtilenler manuel vitesli araç kullanmak için direksiyon eğitimi dersinin yarısına devam etmek zorundadırlar. Yani örneğin arkadaşlar siz B sınıfı ehliyetini otomatik şanzımanlı bir araç kullanabiliyorsunuz. Sizin yeniden direksiyon sınavına girmeniz gerekecektir. Teorik sınava tekrar girmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece B grubu için on dört saat olan eğitimin yarısı yedi saat olan eğitimi almanız gerekecektir arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu B sınıfı manuel veya otomatik vitesin masrafı ne kadar arkadaşlar? Size ne kadara mal olur? Sürücü kurs ücretleri genellikle bin dokuz yüz elli T L'dir. Bu şehirden şehire değişebilir. Küçük şehirlerde bu ücret biraz daha aşağıdadır. Teorik sınava giriş ücreti yüz T L'dir. Bu ücretimiz sabittir arkadaşlar. Her yerde aynıdır. Direksiyon sınavına giriş ücretimiz ise yüz otuz T L'dir. Bu ücretimiz de sabit arkadaşlar. Harç ücretimiz arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında güncel olarak bin doksan T L'dir.
Yani sizin ehliyet almanız üç bin yirmi T L ile üç bin iki yüz yetmiş T L arası bir fiyatı olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, e, her şehirde farklı bir, e, fiyat uygulaması var. Bu fiyat da sürücü kursundan değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Küçük şehirlerde biraz daha aşağıda olabiliyor. Diğer ücretlerimiz ise sabittir arkadaşlar. Buna benzer videolar da ben videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.